Ve şekerim de yüksek.
Şu an tiroidleriniz olduğu için o bütün hastalıklar zaten
Şu anda tiroidlerim gayet normale döndü. Şekerim gayet normale döndü. İlaç kullanmıyorum. Artı bir zayıflama bandı gibi bir şey var. Onu da kullandım. 7 kilo verdim. Ve yemek yiyorum ama yediğim zaman tok tutuyor.
Maşallah, süpersin ya. İştah kapatıyor değil mi?
Normalde ben ne buluyorsam yiyordum.
Çok iyi.
Bünye zaten müsait.
Süper.
Yani şeker hapını bıraktım. İnsülin verecekti doktor bana. Yani gencim.
Daha ne olsun abi ya. Şeker bırakım bırakmış yani. Müthiş. Ne kadar oldu zaman konulu? Süre?
Yani 2 aya yakın.
2 ay. Çok güzel.
Ve şu anda çok rahatım ve benim otizmli yeğenim vardı. Onun için hiçbir çare bulamıyorduk ve kafaları yara içindeydi. Bandı kullandık. Nasıl kullandım? O anlamadan sırtına yapıştırdım. Çünkü hani anladığı zaman illa çocuk huyla çıkartmak istiyor. Benim annem yürüyemiyor. Kireçleme ve sıvı kaybı var dizlerinde. Ona da kullandım.
Aynen hepsi.
Kim rahatsızsa ailemde herkese kullandım. Çünkü kendim biliyorum. Gece uyuyamıyordum, acile gidiyordum. Eşim artık dedi ki yeter, ölüyorsan öl diyordu bana. Yani her akşam acile gidiyordum ve ben ağlıyordum. Yani yeter diyordum. Hani tamam üzüyorum seni. Hani Allah bir kere razı olsun Dilek Hanım'dan, Ferhat Bey'den.
Allah razı olsun.
Yani bantları kullandığım andan itibaren inan ki yani ya yaşayan bilir ancak.
Aynen öyle.
Yaşamayan hiç kimse bilmez. Çünkü ben hani yeğenim için çok üzülüyordum. Çünkü anne sahip çıkmıyor, baba sahip çıkmıyor. Ve çocuğun durumu belli. Kendini duvarlara vuruyordu ve banttan sonra inanın ki yani Allah bin kere razı olsun diyorum.
Çok şükür.
Yaşayan bilir sadece.